Bodrum'da tanıştık ve dedi selam ben Deniz. Gel, gel benim villaya bebek, mangalı yerleriz. Kim bize karışırsa anasını belleriz. Aşk Bodrum'da yaşanıyor baba, artık tertemiz.
Hobin ne? Anlat.
Ben de müzik dinlemeyi severim. Konsere gitmeye bayılırım.
Ne güzel ya. Ben de Karadeniz müziklerini çok seviyorum.
Aa, ben mangayı seviyorum en çok.
Ben de mangala bayılıyorum ya. Hava da sıcak ya. Var ya püfür püfür. Ne güzel olur mangal.
Ne?
Ben et seviyorum ya. Et güzel oluyor. Sen et mi seviyorsun, tavuk mu?
Size doyum olmaz ya. Ben kaçayım. Benim bir ipe un serme işi vardı.
Amına kodumun oğlu yine arıyor orospu çocuğu ya. Ne var anayın amında duramadın mı ya? Buyur abi.
Bak.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Hayat on numara. Evet.
Ne iş yapıyorsun?
Ben kuaför.
Kuaför.
Evet.
Nerelisin?
Suriyeliyim. Bay bay Kemal.
Bay bay Kemal. Oy kullandın mı bu seçimde?
Yok.
Kullanmadın.
Yok.
Kullansaydın kime oy verirdin?
Tayyip Baba.
Seviyor musun?
Çok.
Niye seviyorsun Tayyip Baba'yı?
Çünkü adam iyi adam. Kalbisi iyi.
Nasıl yapacağım ya? Abi hayırdır? Ne oldu? Sorma kardeşim ya. 200 bin lira borcum var. Banka haciz koymuş. Ne yapacağımı bilmiyorum. Abi geçmiş olsun ya. Nasıl yapacaksın abi? Yani birinden borç alabilecek misin? Bu işler için Nedim abi var. Tanıyorsun sen de. Nedim mi? Bizim Nedim. Evet abi.
Bundan para almak, İsrail'den toprak almaktan zor.
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz durumdan? Zevk mi alıyoruz? Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz? İsteyerek mi bu noktaya getiriyoruz? Bilerek mi bunu yapıyoruz? Evet, bilerek yapıyoruz. Bravo sana. Bravo.
Muzaffer Usta, bizim acil Çeşme'ye gitmemiz lazım.
Gidin.
Nasıl gidelim?
Siktirin gidin.
Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. İpneden, götten, yavşaktan, dedikodu yapandan da uzak durun. Allah'a emanetsiniz.
Duygularım darmadağın.
Tabi. Tabi abi. Hepimiz şu anda çok perişanız. Allah razı olsun. Dostlar sağ olsun abi. Ne demek abi? Tamam abi. Görüşürüz. Sağ olasın. O ikinci kat benim. Götü yiyen göz koysunlar.
Hanımefendi siz beni icraya vermeseniz de bir çek senet mi imzalasak? Yani alo dayı bize bir 50-55 bin TL borç verebilir misin? Ya tamam hanımefendi tamam. Paranızı yolluyorum. Tamam yolluyorum. Avukatı falan vermeyin ya. Tamam. Halledeceğim bu akşam.
Duygularım darmadağın.